Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte farklı bir konseptle birlikte karşınızdayım arkadaşlar. Bugün gençler Omegle'deyiz ve Omegle'de arkadaşlar gerçekten çok değişik insanlarla karşılaştım. Çok eğlendik, küfür yedik ve arkadaşlar üzücü bir olay yaşadım. 365 gün ban yedim arkadaşlar. O kadar saçmaydı ki 365 gün ban yedim ve artık Omegle'ye giremeyeceğim. Bilmiyorum sebebini ama gerçekten güzel bir video arkadaşlar. Ve arkadaşlar Omegle'nin ilk serisi olduğu için Omegle'ye birazcık ağırlık verelim. O yüzden like butonunu kırın arkadaşlar. Ve abone olmadıysanız abone olun çünkü yarım milyona yaklaştık arkadaşlar. Şaka şaka, 100 bin abone var lan yarım milyona. Neyse arkadaşlar, lafı fazla uzatmadan videomuza geçelim. Hadi bir twerk yapın da eğlenelim.
Ben karşıma ben bu arkadaş çok güzel yapar ben.
Harbi mi? Oha, çok iyi twerkçüymüş. Öyle diyor.
قوم نادي على الصعيدي وابن اخوك البورسعيدي والشباب الاسكندراني لما دي لمة رجال.
Pardon.
Hı hı. Yarım.
Ne?
Sen demin mi şu çocuğa?
Siktir git bana dedi lan. Engelledim. Küçücük çocuk bana dedi. Sendeki değil, sendeki çük.
Sevmiyor anne.
Bunu alın. Bak bunu buradan alın.
Lan! Adam 31 çekiyordu.
Dayı ne yapıyorsun?
Dayın dayıyor. Sen ne yapıyorsun?
Eyvallah, ben de dayıma dayıyorum.
Dayına mı dayıyorsun? Bakayım.
<laughs> Allah. Ha, dayı. Dayı bozuldu mu?
Bana dayayan yok. Bana dayayan yok.
Dayı, dayı bozuldu mu?
Bana dayayan yok. Bozulması gereken sensin. Arkana bak bakayım.
Valla dayım da bozuldu o zaman.
Ne yapıyorsun dayı?
Dayın dayıyor. Sen ne yapıyorsun? Lan!
Ha.
Ne bağırıyorsun? Ne bağırıyorsun?
Bağırmıyorum, sen bağırıyorsun.
Bana bağırma bak. Bağırma bak.
Ne bok yersin?
Birader sen hayırdır?
O bıçağı sokarım yalnız aslan.
Bak sen!
O ne lan? Kafana şort mu geçirdin amına?
Bir saniye lan. Seni tanıyorum bir dakika.
Garloş. Görüşürüz.
Garloş videoda mısın?
Adam hepiniz de kızlara yürümeye çalışıyor.
Ben kızlara mı yürümeye çalışıyorum? Bana bakmayan kızın ya aklı yoktur ya kız değildir. Lan! Allah çarpsın. Bak söylüyorum size. Aşırı derecede orada bir şey vardı. Adam elinde s**ini falan tutuyordu. Gördünüz mü?
Abi bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Memeni açar mısın ne olur?
Hatta ben bornozumu giyip geleyim ya. Kızımı bırakmak için kaç para istiyorsun? Söyle. Söyle vereyim ücretini. Kaç para istiyorsun? 20 lira yeter mi? Git kendine bir sigara al hadi. İstemiyor musun? İstemiyor musun? Eyvallah. Bende kalsın. Suratıma bakınca ne anlıyorsun?
Kızımı bırakmak için kaç para istiyorsun söyle.
Bir kuruş yeter abi.
Ben sana 20 lira veriyorum, al.
Tamam, ben sana getiririm kuruşundan.
Yok, senin olsun, üstü kalsın. Bozdur bozdur harcarsın.
Eyvallah abi, eyvallah.
20 lira yeter mi?
Kendine iyi bak abi.
Daha fazla da verebilirim.
Kanki şöyle bir gönder abi. Ufaktan ben alayım.
Hop. İyi geçti lan çocuk. Oğlumu bırakmak için kaç para istiyorsun? Söyle çabuk bana.
Üstüne para vereyim, al.
Üstüne para verme. <laughs> Ben para vereceğim oğlumu bırakman için. Peşini bırak artık, yeter. Oğluma çok çektiriyor musun?
Sen de YouTube'dan akşam kendini izle.
Benim
Hadi bakalım.
ismini söyle. YouTube'dan akşam kendi beni izleyecekmiş. Beni YouTube'da atsın. Benden izinsiz beni YouTube'a atsın. Telifle hemen çak çak çak. Beta hazır ol. Telif atmaya.
Hazırım abi.
Oğlumu bırakmak için kaç para istiyorsun söyle.
5000 dolar.
Oğlumun peşini bırakacaksan sana 100.000 dolar ödemeye hazırım.
Bırakacağım.
Söz mü?
Söz.
Tamam. Önden ödemeyi yapıyorum. Şu 20 lirayı al. Çıkarken muhasebeden de.
Eyvallah hacı, aldım attım cebe.
Sen kız mısın erkek mi? Ben de kızım. Ortak yönümüz var. Çak. Adamsın.
Ben Korece de biliyorum yüksek seviyede.
Bu arada Korecece diye bir dil yok. Korelilerin dilinin ismi farklı. İlk önce onu bir telaffuz edelim istersen. Tamam, sana soruyorum. Korecece diye bir dil yok. Korelilerin konuşmuş olduğu bir dil kavramı var. Madem Koreceyi biliyorsun diyorsun ya, ne o konuştukları dil? Bir de gelmiş bana diyor ki Korecece biliyorum. Yine koydum kapağı. Bunu da edit yap beta. Sikerim seni. Oğlum bırakmak için kaç para istiyorsun?
Kaç para istersin?
Ben sana soruyorum.
Kaç para verebilirsin sen, onu söyle bakayım.
Sen istediğin miktarı söyle aslanım.
Ciddi mi? 100 milyar dolar isterim.
100.000 dolar.
Aynen.
Tamam, al şu 20'liği çıkarken.
Yes.
Bak bak dinle beni, al şu 20'liği, bin dolmuşa gel Taksim'e, uğra muhasebeye, al 100.000 dolarını uza. Tamam mı? Ama bir daha, ama kızımın peşini bırakacaksın, duydun mu? Bak bırakmazsan 100.000 doları dürür büker.
Evet. Ha. Diyorsun.
Söyleyeyim sana. Açık konuşuyorum.
Bir sıkıntı.
Paranda sıkıntı yok. Al paranı.
Mekanım Ümraniye Merkez.
Ümraniye merkez, bizi tanır herkes. Ben de sana bunu söyleyeyim. Hadi bakalım.
Eyvallah.
Oğlumun peşini bırakmak için kaç para istiyorsun? Söyle bakalım.
Senin oğlun mu var?
Evet, oğlumla sevgilisin şu an.
Sen nereden öğrendin? Oğluna sevgili oldun mu?
Şikayet etti geldi bana, bitmiş kahvem. Şikayet etti bana, bazı şeyleri vermiyor musun ona? Öyle söyledi bana.
Doğrudur. Vallahi vermiyoruz.
Mesela neyi vermediğini söyleyeyim mi? Bana söyledi mesela.
Ne vermiyormuşum?
Kalbini vermiyor musun?
O yalan.
Yalan mı?
Ben neler yaptım biliyor musun?
Neler yaptı?
Neler yaptım ben?
Neler yaptı?
Anlatmıştır oğlun ya.
Oğlum bana her şeyi anlatmaz. Bazı şeyleri.
Burnun estetik değil mi?
Benim burnum estetik değil.
Bakayım. Estetik lan.
Bak buradan bakılınca burnunda bir problem yok. Bak buradan bakılınca burada ufak bir kemik varmış gibi.
Ha.
Ama buradan bakılınca gayet hoş. Düz bakılınca gayet güzel duruyor.
Şey ucu falan güzel yapılmış gibi.
Aynen, burnum güzeldir.
Güzel güzel. Nerelisin?
Trabzon.
Ben...
Ne?
<laughs> Aa, biz de Trabzonluyuz.
Kameraya tam çıksana.
Tamam oğlun şey yapar. Kızıyor.
Oğlumu siktim öldü.
Ne?
Ne iğrenç bir saçın var ya.
Sana ne? İğrençse bu sana, bana iğrenç. Sana mı iğrenç?
Şu an bana da iğrenç.
Bu arada seni alakadar etmez benim saçım.
Tamam o zaman geç biz.
Seninle konuşmuyorum. Susar mısın?
Ben buradayım ama.
Susar mısın?
Tutmuyorum.
Susacaksın. Sus lan, kendine gel.
Tutmuyorum ben.
Benimle konuşmaya hakkın yok senin. Haddini bil köpek.
Tamam.
Beta buralardan da bir taglaf yap ya. TikTok'a paylaşıyorum oğlum. Takipçi kasılıyor. Bugünkü attım 60k izlendi mesela. 100k izlenir.
مصر بسكوتك ما تستخسرش فيها صوتك، بتكتب بكرة بشروطك دي بشرة خير. قوم نادي على الصعيدي وابن أخوك البورسعيدي والشباب الاسكندراني، لما دي لمة رجال، وأنا هاجي مع السوهاجي والقناوي والسيناوي والمحلاوي اللي مية مية والنوبة الجمال.
Ver bakayım bir biceps aslanın parçası. Biceps ver, biceps. Suratımıza bakma böm böm.
Türkçesini söyle kanka. Ben spor yapmıyorum.
Biceps ver Türkçe. Ön kas, kol kası.
Türkçe bu mu?
Aynen biceps. Biceps'in Türkçesi ne?
Kol kası.
Kol kası değil.
Ne kanka?
Triceps ne o zaman? Triceps.
Bu mu?
O triceps mi? Amına koyayım şeyini unuttum amına koyayım.
Kanka bilsem ilk seferinde gösterirdim zaten amına koyayım.
İsmini unuttum. Triceps. Triceps mi? Aynen triceps. Arka kol. Biceps ön kol.
Bilsem ilk başta gösterirdim zaten kanka.
Biceps, triceps, arka kol, trapez, şu boyundakiler. Aynen.
Trapez var mı bende? <laughs>
Genel olarak erkeklerde doğal olarak var. Spor yapmasına gerek yok.
Kanka ben burada şeyim de toptancı halimiz var da bizim. Kasa indirip kaldırıyoruz, ondan oldu bunlar.
Olur öyle şeyler. Donuyorsun, donuyorsun bacım, bacım donuyorsun, donuyorsun.
Ne?
Bak kamerayı böyle tut.
Donuyor mu? Donuyor mu?
Böyle tut kamerayı, düz tut amına koyayım. Böyle böyle oynatma.
O eli götüne soktum şimdi.
Haha, senden önce banladım. Amına kodum. Banlandık. <laughs> Bunu söyledikten sonra da ben banlanmam amına koyayım. Sikerim. <laughs> Ananı sikeyim, çok iyi değil miydi? Ananı sikeyim. <laughs> Oğlum çok iyi değil miydi? Ananı sikeyim. <laughs> Vay amına koyayım. Oğlum çok komik değil miydi lan? Amına koyayım. Ne olacak şimdi? Nasıl halledeceğiz bunu? Yok arkadaşlar, hesap değiştiriyorum olmuyor. Arkadaşlar sıcaktan öldüm öldüm ya. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Daha çok Omegle videolarının Garloş kanalına gelmesini istiyorsanız yani bu kanala arkadaşlar, like atıyorsunuz arkadaşlar. Bakın efsane bir like bombası bekliyorum sizden. Şurada arkadaşlar izlemediyseniz bir önceki Minecraft bölümlerimiz var, gidip izleyebilirsiniz. Burada da arkadaşlar yan kanalda çektiğim Omegle videoları var, gidip izleyebilirsiniz. Hem de abone olabilirsiniz. Gerçekten efsaneler yani. Şuradaki şeye tıklayarak da abone olabilirsiniz. Öpüyorum hepinizi. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.